Selamlar. Çölde 100 gün serisinin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Ve aklıma çok çılgınca bir fikir geldi. Bu da çölü dünyaya çevirmek. Yani dünya derken çölü çimenlendireceğiz. Anladınız mı? Peki bunu nasıl yapacağız? Hiçbir fikrim yok gerçekten de. Toprakta sıkıntımız yok toprak bulmayla ilgili. Toprağı her türlü yer altından falan bulabiliriz. Asıl sıkıntımız çimen. Çimeni de bulmanın yolları... Neyse onu sonra düşünürüz. Önce şuraya lootlamak istiyorum da burayı lootladık diye hatırlıyorum. Aynen burayı almışız. Bu arada köyümüz de gayet güzel duruyor. Şimdi çimeni bulmanın yolları. Çimen dışında başka bir fikrim daha var. Önce envanterimi boşaltacağım. Tamam, o zaman bizim yine Lush Caves bulmamız lazım. Lan. Abi bir tane köye geldim, burada çimen var. Salak gibi şey yapacaktık biz. Tamam. <laughs> Bunun koordinatını alalım. Sıkıntı yok, çimenimizi bulduk. Çok daha zor olur diye düşünüyordum. Daha toprak bulamadık. Toprağı da şey yapacağız. Madenden bulacağız toprağı da. Ama bayağı bir toprağa ihtiyacımız var. Önce biz ipeksi bulalım. Şu çimeni alalım. Hem de burada çevrilmiş köylümüz var. Direkt bundan ipeksiyi çıkaralım. Aa, kırılmaz güç. Kırdım ya. Ah geldi. Abi madem sadece çöl dünyasındayız. O zaman ben dünyayı buraya getiririm diyorum. Öyle yapacağız yani. Şimdi neye ipeksiyi basalım? Küreye basalım. Neyse bir tane demir küreye bastık. Gidelim alalım hepsini. Şu köy. Evet. Toprakları da şunları toplayacağız işte. Birazcık zor olacak biliyorum. İşte bu abi ya. Umarım bu renk olmaz. Umarım. Öyle olursa ne yaparız? Ben bir tek şürpek ayarlarım ona ya öyle olursa. Çünkü istemiyorum gerçekten. O zaman gelmişken bari toprak toplayalım. Aynen abi. Oo, mis gibi. Kaldı mı burada başka toprak? Oo, her yer toprak dolu kardeş. Yani bunu yapmışken evimizi de normal ağaca çevirebiliriz belki. Şimdiden bayağı toprak kastık. Eğer o köyü görmeseydik manyak gibi şey arayacak. Lush Caves arayacaktık. Ve o da tam toprak gibi olmayacaktı yani. Tamam, şimdilik bu topraklarla bir yetinelim. Zaten küreğimizin canı da bayağı az. Gidelim köyümüze. Ne tarafı çimenlendireceğimize bir kararımızı verelim. Hiç sıkıntı yok. Çok iyi ilerliyoruz. Acaba şöyle surun çevresini mi çimenleştirsek? Ya da içini mi? İçi ya, içi içi. Aynen aynen içi oğlum. Dışı çok saçma olur. Şu köyleri falan da değiştiririz. O zaman şu basit yerden başlayalım. Bu kenarları yine kum olarak dursun diyorum ben. Çünkü gerçek dünyada da öyle oluyor zaten. Gerçek dünya deyip duruyorum da şey oldu. Burası da gerçek dünya da. Neyse anladınız işte siz. Bizim çok ama çok toprağa ihtiyacımız olacak ya. Ve bu arada sanırım hiç yapılmamış bir şey bu. Aklıma birden geldi. Canı da bayağı azalmış şunun. Tamam. Şimdilik bunlar çimenlensin. Bizim kürekte onarım var mı? Onarım yok. Hemen bir onarım basalım şuna.
Aa, bayağı arttı ya. Nether'a gidip şey mi kassak? Gelelim Nether'a. Ya ne oldu bu portala? Bol kuvarslı bir yere inelim. Sol ele aldık. Başladık kazmaya. Tabii önce Elytra'nın setin falan tamir olması lazım. Daha sonra küreye geçecek. Yani bizim çok işimiz var. Seti de çıkaramam Nether'da. Biraz sıkıntı. Ne oluyor? Kaç kişisiniz oğlum? Hatta o köylü evleri var ya, onların normal biyomdaki hallerini yapalım. Normal odunla. Normal tahtanın ismi neydi ya? Meşe meşe. Meşe odunundan yapalım onları. Ama Mineshaft'ten bayağı bir toplamamız lazım. Umarım orada vardır. Tamam, sonunda küreye geçiş yapabildik. Kuars da bitti ama. Oo, çimenlenme başlamış. Çok iyi. Abi bizim kırılmazlık çıkartmamız lazım. En azından bir tane de olsa çok iyi olur. Bayağı işimize yarar yani. Aa. Tamam abi, gerek kalmadı. Vallahi şu anda şansım niye bu kadar yaver gidiyor anlamadım. Ver. Oo, Kırılmazlık 2 bayağı yardımcı olacak bize bu konuda. Şimdi şuradan sahilden birazcık alaraktan şöyle iyi ya. Oo, daha buraları toprakla dolduracağız. Bir buraya, bir de buraya. Şu anlık güzel ilerliyoruz. Gittiğince çakıl da toplayacağım bu arada. Çünkü çakıl da oluyor normal dünyada. Abi hala normal dünya diyorum. Normal biyom, normal biyom. Aynı vadiye gireceğim. Baltamız da çöp ya. Oo, şuradaki toprakları gördünüz mü? Şurada da elmas var. Bam. Küreğin canı bayağı azalana kadar kazacağım ya. Aslında dikkat etmiyordum da bayağı çıkıyormuş toprak madende. Değil mi yani? Fark edince, bakınca anlıyor insan. Ve bir elmas daha bulduk konuşurken. Oha! Abi bu ne? İki lapis kazak diyoruz. Dodge, Dodge Master. Hop. Dodge, dodge, hop. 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 Allah kahretsin. Niye her yerde elmas var lan? Şuradan birazcık çakıl alacağım. Ya tek atamıyoruz mu? Neyse, çok ihtiyacımız yok zaten. Birkaç yerde kullanacağız sadece. 35 tane yeter de artar bile. Başka da toprak var mı? Burada var. Kaç stek oldu? Bayağı oldu. Tabii ki yetmez ama. Tamam bence ya. Bir gidelim şunları koyalım. Bayağı topladık. Daha uzaktan görünmeye başlamamış ya. Şimdi şu çakılları koyacağım ilk. Çakıllar nasıl oluyor göstereyim ya. Getir abi. Şöyle bir yer falan olur genellikle. Aynen böyle falan olur genellikle. Şu anlık fena durmuyor. Bayağı da toprağımız var. Bence tüm yolları kırıp yapalım bence. O nasıl bir cümleydi lan? Böyle duruyor. Tabii ki detay ekleyeceğiz bunlara. Benim birazcık daha çimene ihtiyacım var. Daha toprağımız bayağı var lan. Bitmiyor. Şu çimenin rengini değişmem lazım ya. Aşırı kötü duruyor. Şöyle göstereyim şimdi. Şurası da bayağı yeşillendi zaten. Hatta neredeyse hepsi yeşillenmiş. İlk önce yolları yapıyorum.
Karışmasın diye. Yollar bittikten sonra, hatta yolların bayağı bir kısmı tamamlandı. Gördüğünüz gibi. Şurası kaldı sadece. Yollar bitsin. Sonra tüm her yeri çimlendireceğiz. Tüm her yeri çimlendirdikten sonra da evleri yapacağız. O şekilde. Yine buraya geldim. Çünkü burada bayağı bir odun var. Çakıl bu sefer daha çok alacağım. Çünkü yollara da koyuluyordu diye hatırlıyorum çakılı. Aa, çimen eksik. Doğru. Kemik tozuyla çimen de ekleyeceğiz. Ben de diyorum niye bu kadar boş duruyor. Abi bu ne? Her yer elmas kaynıyor. 1, 2, 3. Bu sefer diğerine göre daha az topladık. Ama envanterimiz doldu. Yani hepsinde kullanacağımız şeyler. Odun da aldık. Mis gibi inşallah. Ya hayır, hayır ya. Oha, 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 oha. Ya abi nasıl çevirebildiniz şunu? Köylü sen geri zekalı mısın? Kemik tozu basalım şunlara, nasıl duracak? Hı. Şimdi can geldi ya. Evet, şimdi daha iyi. Tarlayı kırıp yerine normal tarla ekleyeceğiz. Bu evler kaça kaç oluyordu ki? Burada bir tane tarla var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 3, 4, 5, 6, 7. 9'a 7 oluyormuş. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aha, harbi yaptık lan. Abi şuraları bir saniye bir değiştirmem lazım. Vallahi süper oldu. Seni de bir kıralım. Hatta şöyle bir şey yapayım. 1, 2, 3. Umarım olmuştur. Şimdi bize bu evden lazım. Bir tık sıkıntı. 5, 3. Tahta yetmedi ya. Kırık taş ve tahta lazım. O creeper'lar ne lan öyle? Onları öldürmemiz lazım. Çünkü havai fişek ihtiyacımız var. Güzel, iki stek daha topladım. Şimdi buna nasıl merdiven koymuşlar? Abi bu ne? Bitti sayılır. Son olarak şuraya bir tane, şuraya bir tane, buraya, buraya ve de buraya, buraya, buraya ve de buraya koyduğumuz zaman işte bu. Cam lazım, cam lazım hemen. İşte bitti. Bu şekilde ilk evimiz hazır. Köyün bu kısmı halloldu. Yani neredeyse halloldu. Yani kendimden detay ekledim. Çok iyi. Gerçekten çok iyi diyoruz. Şimdi şuraları hemen toprakla kaplayalım. Şimdi buranın tüm şeyini kıracağım. Kumunu kıracağım. Şu aralarda taşlar olmasa güzel olacak da. Of of, nasıl bir şeye giriştim ben ya. Ne kadar kum ve kum taşı çıktığına bakar mısınız? Abi bizim burayı muaf bırakacağım. Çünkü daha geçen bölüm yaptık. Yani burayı şey yaparsak kötü olur. Etrafını yapacağız. Şu şekilde bir sınır çizelim. Şu golem de dışında kalabilir, sıkıntı yok. Tamamdır. Bir kere daha almaya gidelim. Ve yarısı falan bitmiş gibi. Yine toprak toplayacağız tabii ki de. Slime var lan.
Oh! Oh! Yarım kalp, yarım kalp. Bu arada bilmiyorsanız hardcore'dayız şu anda. Kalplerden anlamışsınızdır belki. Yok, çıkmıyor artık bu madenden. Gerçekten bitirdik. Gidelim başka bir vadi bulalım. Şurada bir açıklık var. Oo, oo, bir sürü elmas da görüyorum. Toprak da görüyorum. Aa, şey buldum lan. Fosil buldum. Şansımız çok iyi. Bakın bir madene girdik. Bu kadar toprak, bir stek kemik bloğu, bir stek elmas. Daha ne isteyebilirsin ki? Bizim ev neredeydi yalnız? Ev kayıp. Çok iyi. Heh, şu bizim diğer maden. Şu da bizim ev. Hemen uyuyalım. Bu kadar uzun süreceğini ben tahmin etmemiştim bu arada. Hemen envanteri biraz boşaltabilmek için dolduruyorum toprakları. Tamam, evin bu tarafı da bitti. Şimdi şuraya birkaç tane çimen getirelim. Çok garip duruyor çimensiz. Şuradan bayağı bir çimen alabiliriz. Burası zaten etrafı çimen hemen olur. Oha ya, gerçekten şu anda bayağı bir ilerleme kat ettik. Yine şuradan birazcık çimen almam gerekiyor. Tamam, bence bu taraf bitti diyebiliriz. Şu iki evi çevireceğiz. Daha sonra yukarıdan bakalım. Tamam, şurayı yapacağız. Onun dışında bitti. İki ev kaldı. Onları da hallederiz. Şimdi şurayı yapacağım. Şimdi şu uzun evi yapalım. Şurayı bitirdikten sonra. Küreğim kırıldı kırılacak ya. Evet, buraları da çimlendirdim. Şimdi şu evin yerine bu kuleyi yapacağız. Abi bu ne? Bu ne? Abi şu şematik moduyla bir şeyler yaptık. Bakalım becerebileceğiz mi? Bir tane çubuk ver bana. Ne yaptı bunu böyle? Abi. Tamam, oldu. Oldu oldu oldu. Abi oldu da aşırı kafa karıştırıcı bir şey bu ya. Ben neredeyim? İlk başta bunu kırmamız lazımdı, evet. Tamam. Şimdi tüm şeyi temizledik. Bu şekilde açıyoruz ve evet, böyle daha mı kolay daha mı zor onu çözemedim ama bir şeyler yapıyoruz işte ya. Bir uyuyalım, sabah olsun. Bakalım bitmiş mi? Evet, bakıyoruz. Güzel güzel. Evet, bitirdik evi. Gayet güzel oldu bu arada, ben beğendim. Şu kumları ben tamam diyorum ya. Hallettik. Ya şu texture pack olayını beceremedim. Neyse olsun, böyle de olur. Bir dahaki videoda ne yapalım? Neler yapalım söylerseniz sevinirim. Bu videoluk bu kadardı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.